Merhaba.
Merhabalar başkanım.
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Nasılsınız? İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Ne haber? İyi bayramlar.
Sağ olun, nasılsınız?
Sizlerin, ailelerinizin bayramını kutluyorum.
İyi bayramlar.
Nice bayramlarda birlikte oluruz inşallah.
İnşallah başkanım.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun başkanım.
İyi bayramlar diliyorum. İyi bayramlar efendim. Saygılar. Değil mi? Gençsiniz daha.
Başkanım.
İyi
Hadi hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Öpeyim, öpeyim.
Kuzum benim, kuzum, kuzum.
İyi bayramlar. Nice bayramlara inşallah. Mutlu, sağlıklı, huzurlu nice bayramlarda bir arada olacağız. İyi bayramlar. İyi bayramlar, saygılar. Sağ olun. İyi bayramlar. Nasılsınız?